Derbi bitti. Galatasaray liderliğini sürdürdü ancak tüm kamuoyu, spor yorumcuları, hakem Arda kardeşlerin kötü yönetimine demediğini bırakmadı. Özel adam da resmen Fenerbahçe'de. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Erman Toroğlu, Arda kardeşler kontrolü kaybetmekten korkuyor. Galatasaray kulübü Cumhuriyet kutlaması konusunda sınıfta kaldı. Çok ayıp ettiler. Stadyumda hiçbir hazırlık yok. Dün Fenerbahçe stadına baktım. Müthiş. Galatasaray'dan daha coşkulu bir kutlama bekliyordum. Fenerbahçe yönetimine de helal olsun diyorum derken Sinan Engin ise bu Beşiktaş bu akşam Galatasaray'dan çok iyi oynadı. Arda kardeşler bugün Beşiktaş'a büyük kötülük yapmıştır. Beşiktaş'ın canını yakmıştır. Sergen Yalçın da Galatasaray'ın bugün 9 kişi kalması gerekiyordu. Sen kimsin kafana göre maç yönetiyorsun Arda kardeşler. Ve Galatasaray'ın tahterevalli göndermesine ise Galatasaray'ın maç sonunda yaptığı paylaşım da aşağılık bir paylaşım. Serdar Ali Çelikler de 5. sınıf hakemlerle tiyatro izliyoruz. Başka hiçbir şey değil. Bu Arda kardeşler hakem makem değil. Bunu atayan da, bunu hakem zanneden de, onu bu derbiye veren de bu işi yapamaz. İbrahim Hacı Osmanoğlu sabaha kadar biz şöyleyiz, biz böyleyiz diye anlatsın açıklamasını yaptı. Spor yazarlarından Tayfun Bayındır da Fenerbahçe'nin Bodrum galibiyeti hakkında sarı lacivertli forma adına çok sayıda kaçan fırsat var ve ne ilginçtir ki cömertçe harcanan o fırsatların hepsinde Fenerbahçe seviyesindeki bir takımın oyuncularına yakışmayacak beceriksiz vuruşlar izledik. Bodrum maçının en iyisinin Amrabat olduğunu, Faslı oyuncunun 6 numarada mükemmele yakın bir performans sergilediğini, bir asist yaparak başarısını taçlandırdığını ancak İsmail'in yeterli destek verememesi nedeniyle stoperlerin arasında çok sıkıştığını özellikle vurgulamalıyım. Sağlıklı ve temposu yüksek bir Fred'le dünkü Amrabat'ın çok özel hikayeler yazacağına kuşku yok tespitinde bulundu.